Bugün 2 Kasım Salı. Dün bir miktar yağış yağdı gözüküyor. Biz de sisli bir Ankara sabahında yağmur yağıp yağmadığını kontrol etmek üzere yoldayız. Her tarafta sis var. Bakalım yağmur yağmış mı? Biraz da olsa birikme yapmış mı kontrol edeceğiz.
Evet, tarlaya gelmiş bulunuyoruz. Çok fazla sis var. Şimdi gölete doğru yürüyoruz. Bakalım bize güzel bir sürpriz yapacak mı? Evet, yerler çamur. Yağdığı kesin. Brandayı kirletmeyelim şu taraftan. Henüz dibini görmüyoruz. Evet, yağmış. Yaşasın. Evet. Çok az yağmış zannedersem. Bir kısım.
Brandadan bir akma olmamış.
Evet, brandanın üzerinde de birikmeler var. Şimdi onları bir gözlemleyelim. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi bütün brandaları bir dolaşalım bakalım. Bir yerde bir yerlerde hata var mı? Bakalım. Evet. Durum budur. Evet, şimdi bakıyoruz. Bu brandanın şurasında birikme olmuş. Belki çok şiddetli yağsa gözüküyor mu bilmiyorum ama nasıl göstertebilirim? Brandanın üzerinde kalmış su. Yani akıp gitmemiş. Şöyle belki döneyim bir dakika gözükür. Yani şurada, şurada ve şurada birikmeler var. Su brandanın üstünde birikmiş. Demek ki orada yeterli meyil yoktu. Orayı biriketleri kaldırıp biraz eğimini düzeltmemiz gerekecek akışı. Şu karşı brandada herhangi bir sorun gözükmüyor ama oraya da gidip bir bakalım. Çünkü sis var.
Evet, şuralarda böyle birikmeler var. Yani totaline baktığınızda bu branda evet gölete doğru gidiyor ama kendi içinde ara ara çukurlar oluşmuş. Yani ya da varmış. Oralarda dolayısıyla gölete varamadan kendi çapında minik birikintiler oluşmuş. Onlardan da kuşlar içerler olsun. Evet, şimdi öbür taraflara da bakalım. Şurada çok fazla bir birikme var. Buradaki su gitmemiş. Bir de şu kısımda. Evet.
Akış oradan bu tarafa olmuş ama şurada tıkanmışız galiba.
Ha, buradan böyle gelmiş. Buradan mı buraya akmamış?
Evet. Şuraya bir potluk vereceğiz. Orayı da buraya aktaracağız.
Tamam, buradan kaldıracağız o zaman.
İyi, tümünü kaldırmamıza gerek yok ama sadece şu bölgeyi kaldırsak yetiyor.
Ha, buraya işaret koyalım mı? Hafta sonu kurursa bu.
Fotoğrafını çekeriz.
Tamam. Şimdi kapatıyorum. Diğer tarafa geçelim bir de. Evet, brandanın bu cephesinde herhangi bir sıkıntı yok. Burada, şurada sadece bir birikme var. Şu karşıki brandanın şu kısmında bir sıkıntı var. Orayı kaldırıp altındaki toprağı düzenlememiz gerekecek. Çok yağışta belki o da akar giderdi ama bilmiyorum. Yağış anında gözlemleyemiyoruz tabii. Yağış var diye çıkıyoruz. Biz buraya geldiğimizde durmuş oluyor. O konu sıkıntı. Evet. Güzel. Ufak birikmelerin yolunu bulup akıtmaya çalışıyoruz. Şu an şurada mesela bir akıntı yarattık. Biraz suyu kirletmiş olduk ama brandadaki fazlalıkları yol verip akmasını sağlıyoruz.
Oo, oradan da mı yol açtın? Şu tepedekini de yapalım bence. Evet, şuradaki birikintiyi de akıtmaya çalışıyoruz şimdi. Şöyle zaten hafif ayağınıza şey yapsanız. Allah'ım, su sesi. Şu su senin sesi, konuşamadım. Sesin verdiği huzur. Orada da epey birikmiş demek. Hala akıyor orada, sadece ayağımıza bastırarak bir yol açtık. Çok güzel.